Evet, sıradaki hissemiz Arzum. Arkadaşlar. Bizde kayıtlı grafiği vardı. Arzum ev aletleri. Ee, güzel, zaten buna daha önce bakmışız. Arzum. Bu bir arkadaşımız yayın başında sormuştu ama toplantım var, biraz geç geleceğim demişti. Biz de onun için en arkaya atmıştık bu hisseyi. Umarım buradadır. Bizi dinliyorduk. Hah, Mehmet Akif Bey buradaymış. Sıra geldi bize diye. <laughs> Mehmet Akif Bey, siz yabancı değilsiniz ya. Nasıl olsa sürekli beraberiz yani. Evet. Şimdi kimmiş arkadaşlar malın sahibi? İş Yatırım, Yapı Kredi, Garanti, Vakıf, Ziraat şeklinde devam ediyor. Citibank'ı görüyorum üç yetmiş oranında güzel. Burada bir alımı var. Zaten e, bu yıl başında e, halka arz olmuş şirketlerden bir tanesi veya Aralık ayıydı yanlış hatırlamıyorsam. E, ben de o zaman sanki girmiştim bunun halka arzına. E, ondan sonra bayağı aşağı geldi zaten. Tabii unuttum şimdi girip girmedim ama muhtemelen girmiştim yani. O dönemler giriyordum çünkü. Phillip Capital görüyoruz arkadaşlar yüzde bir oranında. üç milyon civarında bir para girişi var. Kimler toplamış? Yapı Kredi, Yatırım Finans, Deniz İş Yatırım şeklinde devam ediyor arkadaşlar bu bölge. Evet, Phillip Capital satışta dokuz yüz yetmiş iki bin lot civarında bir satış var. Ee, Garanti, Ziraat, Ak Yatırım, Gedik şeklinde bu bölge devam ediyor. E, halka arz olduğu günden bu yana yüzde yirmi sekiz oranında prim kaybı var arkadaşlar. Aslında Arzum ev aletleri kötü bir şirket değil. Ana pazar hissesi çok güzel, öz sermayesi ve var. Ödenmiş sermayesi çok yüksek olmamakla birlikte yani fena bir hisse değil. E, henüz üçüncü çeyrek bilançosu açıklanmamış. E, Ekim ve Kasım'da bir prim kaybı var. Ağustos, Eylül'de prim yapmış ama yani e, şimdi grafiğine bakalım. P D'si üç kırk üç, F K'sı on üç doksan üç, biraz yüksek e, olduğunu düşünüyorum. Ee, arkadaşlar ee, halka açıklığı yüzde kırk sekiz doksan bir son çeyrek, yani altın ikinci çeyrek bilanço karı otuz dokuz milyon beş yüz elli altı. Şimdi eğer endeks dahilinde hareket etmiş olsaydı endeksle birlikte şu an hissenin fiyatı yirmi doksan beş civarındaydı son iki ayda. Son ayda ise arkadaşlar on dokuz yetmiş birdi. Yani son bir ayda da son iki ayda da endeksten daha az bir prim yapmış diyebiliriz. Evet, daha önce bakmışız bu on sekiz on bölgesi Arzum, hatırladım şimdi. Burada bir destek olabilir. Bu bölge destek olarak çalışmalı demişiz. Ve bakın bu bölge önce destek olarak çalışmış ama kırmış altını. Her zaman söylediğim bir şey var. Eğer bir destek kırılıyorsa şuradaki derinliğin ne olacağını bilmek imkansız arkadaşlar. Dolayısıyla yeniden bir alım yapılacaksa, e, yeniden bir alım yapılacaksa şu bölgelerde tekrar dönüşlerde bu bölgelerde yapılabilir.
Ee, diyebiliriz. Evet. Peki zaten buradan dönmüş ama yine de bir destek görecek olursak, çünkü artık o on sekiz on bölgesi direnç konumunda. Destek görecek olursak neresi bize destek olarak çalışır? Şimdi aslında şurası çalıştığı için buradan atılabilir. Fakat ben biraz daha şu bölgenin şu bölgenin biraz daha sağlıklı bir destek olacağını düşünüyorum. on beş doksan bölgesi biraz uzak gibi gelebilir ama en kötü negatif senaryodan bahsedelim. Yani on beş doksan bölgesinin negatif senaryoda e, on beş doksan bölgesi negatif senaryoda gelme ihtimaline karşılık bu bölgeden ciddi alımlar yapılabilir. Hani check-up'ı fena değildi. Öyle çok ciddi bir check-up olmamakla birlikte fena da değildi. Şurada Phillip Capital'in bir satışını görmüştük sadece ondan dolayı diyorum. Yani yatırım finans burada almış biraz ama yine de e, biraz dikkat etmekte fayda var. Belki yatay pozitif bir hareket sürdürebilir. Ama diyelim ki on beş, on beş seksen dokuzu görmedi. Görmedi. O zaman arkadaşlar yani şu derinlikten sonra şuraya geldiğinde on sekiz on bölgesinde yani buradan tekrardan alınabilir. Neden? Çünkü o zaman hareket hızlanabilir arzum için. Yani yirmi bir altmış beşlere kadar ben bir hareketin olacağını düşünüyorum. Şöyle bir e, hareket yapabilir. Bu on beş doksanı koymamızın tek bir sebebi var. Diyelim ki bugün negatif bir senaryo oldu ya. Bu negatif senaryo devam edecek olursa, birkaç gün daha kırmızı yakacak olursa hocam nerede durur, nerede stoplayabiliriz veya biraz daha yukarısı olur mu e, demek için. Onu da aşağıya çizmiş olduk arzumdan dolayı arkadaşlar. Evet, arzumla ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.